Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün erkek kardeşim Ümit'e sen evlatlıksın şakası yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, zaten az önce Ümit yatağını toplarken sana çok acil bir şey söylemem gerekiyor dedim. Ee, o da yatağını topluyor şu anda arkadaşlar. Çok merak ediyor zaten söyleyeceklerimi de. Dediğim gibi acaba Ümit'in tepkisi ne olacak arkadaşlar Ümit'e sen evlatlıksın deyince. Çok merak ediyorum. Haydi o zaman videomuza başlayalım. Çok heyecanlıyım. Yemin ederim çok heyecanlıyım.
Uykum var. Uykunu almadı mı daha?
Sonra seni daha küçücükken de evlatlık almışlar. Yani sen bizim öz kardeşimiz değilsin maalesef.
Hep sana bunu söylemek istedik ama söyleyemedik. İçi paramparça ol- olacak dedik. Çok özür dileriz Ümit.
Vallahi mi? Gerçekten. Gerçekten Ümit.
Ağlama ama sen bizim yine de öz kardeşimizsin gibi sayılıyoruz.
Ama artık Ümit, bunu niye sana buraya dön annem. Bir şey diyeceğim, lütfen ağlama.
Yemin ederim değil.
Bak gerçekten Ümit ya. Öz kardeşimiz değilsin. Değilsin.
Ümit! Yeter! Buraya gel.
Değilsin öz kardeşimiz.
Sana bir...
Zaten üvey kardeşimizsin. Sana ka- kaç gündür bunu söylemeye çalışıyoruz ama söylettirmiyorsun.
Annemler de daha bize yeni söylediler.
Biz de daha yeni öğrendik. Üvey kardeşimizsin sen bizim. Allah'ım ya.
Geçmiş daha karşımıza gidiyorsun, yemin edin yemin edin. Biz sana yalan mı söyleyeceğiz he? Yalan mı söyleyeceğiz?
Artık yani senin de gerçek anneni babanı bulman lazım.
Yani al pılını pılını. Toplu git yani. Git yani.
Artık biz seni istemiyoruz maalesef. Ama istediğin zaman yine bize gelebilirsin, tamam mı?
Şanlı! Şanlı! Biz gidemeyiz çünkü annemle ikimizin, yani ikimiz özböz olduğumuz için.
Biz öz evlatız, tamam mı?
Aynen.
Biz senin gibi üvey değiliz.
Lan!
Sen üveysin, evlatlıksın.
Masaya böyle vuramazsın. Sen bize karşına gelemezsin. Hem de sen.
Artık burada bile yatamazsın, anladın mı? Artık bu evde yatmaya yerin yok senin. Defolup gideceksin bu evden. Biz seni istemiyoruz. Git gerçek annenle babanı bul. Git.
Sen bizim öz kardeşimiz değilsen niye biz seni evde tutalım ha? Niye niye? Git. Git. Kendi anneni babanı.
Hayır gel.
Gidiyorum.
Hayır.
Ya gel şuraya ya. Dinle. Ne diyorsun ya? Dinle. Biraz konuşmamız lazım, öyle gidersin.
Ümit. Bak maalesef bunlar gerçek ki sen evlatlık alınmışsın ya. Sadece Aslı ile ben öz kardeşiz.
Seni aramızda istemiyoruz. İstemiyoruz seni aramızda.
Üf ya. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Gel şuraya. Geç şuraya.
Ah bırakka giyip de gidiyor. Keşke gitsen.
Hayır Ümit bak otur şurada doğru düzgün konuşalım annemler yokken bak.
Git. Anneni babanı hatırlıyor musun Ümit?
Hayır.
Oturmayın. Pislik onlar.
Tamam. Hiçbir yere...
Ben sonra gideceğim.
Hayır gitmeyeceksin. Ay.
Nermin niye sarılıyorsun özböz değil de kardeşimize? Yabancı birisine niye sarılıyorsun? O bizim özböz kardeşimiz değil.
Gidiyorum ben. Gidiyorum. Hayır ya. Ümit gel.
Gidiyorum, gidiyorum.
Hayır. Mallık yapma. Geç şuraya. Biz seni evden kovacağız, evde istemiyoruz, yatmaya yerin yok dedik ama. Yine de yani benim öz annemle...
Yine kadını toplasın gitsin ya.
Yine de benim ve Aslı'nın öz annemle babam büyütmüş seni. Biz seni böyle kafamıza göre kovamayız evden.
Bir de şey, annemle babam araştıracakmış, bulacakmış senin özböz anneyi.
Gerçek anneni babanı bulacaksın ve annenin babanın yanına gideceksin. Bilmiyorum iyiler mi, kötüler mi, fakirler mi, zenginler mi ama gitmen lazım. Bizim öz kardeşimiz değilsin.
Eğer su getirin bana. Su getirin. Eğer şey değilse daha bulamazsak babamlar seni yurda verecekler. Tamam mı? Ümit! Nermin! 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 Ne oldu? Ümit bayıldı! Nermin!
Ümit, şakaydı, yemin ederim şakaydı.
Beni arkadaşlar!
Kalk. Özür dilerim, yemin ederim şakaydı aşkım. Yemin ederim şakaydı. Sen bizim öz kardeşimizsin. Şaka yaptık. Lügarsüy ablam bizden istedi.
Bak sen Lüger ablanı çok seviyorsun ya, buradan da selamlar gönder. Ha? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bayıldı ya. Öp beni. Ne olur aşkım. Gel buraya.